Hocam biraz önce çıpadan bahsettiniz.
Evet, toplumsal çıpalardan.
Evet. Yine bilmeyen arkadaşlarım, dostlarım için açıklayabilir miyiz?
Okey. Çıpa dediğiniz şey aslında iki yöntemle yapılabilen şey. Birincisi bilinçli olarak uzmanlar tarafından ya da öğretildiğinizde kendi kendinizi ayağa kaldırabilmek adına yaptığınız bu uygulama. Yani kendiniz düğme, herhangi bir düğme de diyebiliriz biz ona. Temas etme halinde attığınız uygulama. Kısa da bahsedeyim. Örneğin kendinizi muhteşem bir yerdesiniz. Harika hissediyorsunuz. Kahkaha, gürle, her şey muhteşem. Sağ ya da sol yumruğunu sıktığınızda oradaki bütün duyguları buraya kodluyorsunuz. Bunu birkaç kez tekrar edin. O olumlu kodlamayı buraya yapmış oluyorsunuz. Yani sinir sisteminiz bunu her sıktığımda bu duyguyu gönder komutunu almış oluyor. Çıpanın özelliği bu. Kendinizi aşağı doğru inmeye başladığınızda, olumsuz hissetmeye başladığınızda bunu ateşlerseniz o geçmişteki kayda tekrar dönüyor. 2 ya da 3 saniye zaman dilimi içerisinde tekrar sizi ayağa kaldırmaya başlıyor. Birinci çıpa bu. İkinci çıpa ne? Toplumda söylenen atasözleri. Eğer olumsuz anlamda ise bunlar, sürekli örneğin para kötüdür, İşte para insanı azdırır. Bu bir olumsuz çıpadır. Bunu sürekli duymaya başladığınızda buna inanç oluşursunuz. Biz buna kör inanç diyoruz. Yani inanç oluştuğunda artık insanlar düşünmeyi bırakır. Örneğin dönün kendinize bakın. Gerçekten inandığınız bir şey üzerinde düşünür müsünüz?
Tabii ki hayır.
Bu kadar.
İnanıyorum zaten.
İşte kör inanç.
Evet.
Olumsuz çıpalar insanları farkında bile olmadan aşağıya doğru indirip tamamen kitleyen kavramlar. O yüzden olumsuz çıpalarla büyüyoruz. Örneğin bebekliğinizi hatırlayın. Eve bir misafirin çocuğu geldiğinde kardeşe sarıl. Oyuncağı kardeşine ver. O oynasın, o yesin. Güzel ben. Bakın ne oldu burada? Ona hizmetkarlık oldu. Yani el alem ne der oldu. Kendimi onay bağımlısı hale getirdim. Hani insanların çoğu onay bekler ya, muhteşem iş bile çıkarsa, yani harika bir program yaptınız. Eğer onay beklentisi içerisindeyseniz yönetmeniniz Tuğba Hanım müthişti dediğinde of, hiçbir şey diyemedi. Normal işinizi yaptınız zaten. Fırt. Ne oldu bak? Onay beklentisine biz nereden alışıyoruz? Bebekliğimizden itibaren geliyoruz. Amca ne der, dayı ne der, hala ne der, müdürün ne der, arkadaş ne der? İşte bunlar tamamen olumsuz çıpalardır. Bunlar bizim kendimizi ayağa kaldırma, var olan potansiyelimizi güçlendirme noktasına aşağı çeker. Bakın dört tekerlek var. Burada sizin programımızdaki sayın izleyicilere bu dört tekerleği verelim. Birincisi potansiyel. Potansiyel kime bağlı? Bana bağlı. İster sınırlandırırım, ister sınırsız hale getiririm. Potansiyelden sonra hangi adım gelir? Eylem adımı gelir bakın. Neye göre eyleme geçerim? Kendi potansiyelimin durumuna göre eyleme geçerim. Şu andaki günümüzde baktığımızda insanların hepsi hareket halinde. Herkesin ajandası dolu. Herkes çok yoğun.
Evet.
Çok yoğun olmayı, dolu olmayı prestij haline getirmiş toplum oldu. Bakın burada ne var? Algıda bozulmuşluk var. Kimin algısını bozuyoruz? Kendi algımızı bozuyor. O kadar çok yoğunum ki Tuğba Hanım. Tamam. Eylemde misin?
Sürekli hareket halindesin. Sürekli hareket halinde olan bireyler hiçbir şey üretemezler. Ne kendileri için ne toplum için. Eylem odaklı olanlar ancak bir şeyler üretebilirler. Sürekli hareket halinde olduğunuzda artık algı sizi bozulmuş noktaya götüreceği için siz kendinizi çıktı veriyor gibi zannedersiniz. Bakın mış gibi yapar. Yine buranın beyninizin azabına uğrarsınız.
Bir oyunu, evet.
Bakın. Eylemden sonra ne gelir? Sonuç gelir. Eğer sonuçlar muhteşem beklediğiniz gibi ise size nasıl bir inanç oluşmaya başlayacak? Dördüncü tekerlek olarak olumlu inançlar oluşmaya başlayacak. Peki sonuç olumsuzsa inançlarınız olumsuz noktada aşağıya doğru inmeye başlayacak. Olumsuz inanca sahip olduğumda potansiyelim ne oldu? Tekrar başladığım yere geldim. Bakın aşağı doğru gitti. İster düşünün, ister hissedin. Hangi alanda olursanız olun, kim olursanız olun, bu dört tekerlekte yaşarsınız. Cinsiniz, mevkiniz, konumunuz, ekonomik durumunuz ne olursa olsun. Potansiyel, eylem, sonuç, inanç. Bu kadar. Yani evet, düşünce, duygu ve davranış tekerleğine gelip kalıyoruz. <laughs> Başka bir yolumuz yok.
Doğru söylüyorsunuz.